Bu video çalışmamızda bilgisayar klavyesinde sonsuzluk simgesi nasıl yapılır konusunu işleyeceğiz. Sonsuzluk işaretini kopyalayıp ofis dosyaları, not defteri, sosyal medya hesapları gibi yerlerde kullanabilir, paylaşabilirsiniz. Bilgisayarın arama bölümüne gelin ve buraya karakter eşlem yazın, arama sonucunda çıkan uygulamayı açın. Karakter eşlem sayfasının yazı tipi bölümünde Arial yazı fontu seçili kalsın. Gelişmiş görünüm menüsü seçili değilse seçip aktif edin. Karakter kümesi Unicode olarak kalsın. Unicode'a git kutucuğuna sonsuzluk simgesi kodu olan 221E yazın. Sonsuzluk simgesinin ilk sırada çıktığını göreceksiniz. İşarete iki defa tıklayıp seçin, kopyala butonuna basarak kopyalayın ve istediğiniz yere yapıştırıp kullanın. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.